Köyde anneciğimle herhalde bu son kahvaltı. Yarın sabah da yaparız. Bir daha yolcudur Abbas, kimseler tutamaz. Kahvaltımızı hazırladık.
Kısmet.
<laughs> Kısmet tabii, gitmeyebilirim de kalabilirim de.
Değil mi?
Hiçbir şey belli değil daha. Ha, niyet öyle de belli de olmaz dediğin gibi anneciğim. Kalma ihtimali de var yani. O da olabilir. Boyumuzu serptik. Anneciğim tabii tereyağısını mis gibi çıkardı. Şöyle. Osman da yedi yemeğini, bak doydu, ekmeği bile kaldı. Etini yedi. Kedimiz de orada yedi. Kediler annemin kedisi değil. Başkalarının kedileri. Hadi bakalım. Şimdi biz kahvaltımızı edelim anneciğimle mis gibi. Sonra yemek işine devam. Ben çorbayı yapacağım. Çocuklarım gelecek. Yemekler hazır olsun onlar gelene kadar. Lahanayı akşam pişirdik. Çorba da olsun. Gelen yesin, giden yesin. Bize de afiyet olsun. Güzel bir tavuk suyu çorba yapalım. Şöyle biraz un kattım. Sıvı yağ kavuruyorum. Burada da tavuk suyum, etlerim, mis gibi çorba olacak. Burada da tabii ki geceden pişirdiğimiz lahana yemeğimiz. Bol acılı, mis gibi. Çocuklarım gelecek, onlara hazırlık bu yemekler. Hem aşağıya kayınpederlerime götüreceğim. Yani hem de buraya. Et suyunu koyuyorum şimdi. Çok da yakmıyoruz. Suyunu koyuyoruz. Çorbamı şöyle bir güzel et suyuyla, unuyla kavurdum. Karıştırıyorum. Çorbama etlerini de katıyorum. Limonunu da sıktım. Şöyle biraz da tereyağı koydum. Mis gibi tavuk suyu çorba. Çorbam oldu. Mis gibi şöyle tavuk çorbası. Limonlu. Biraz da tereyağı koydum içine. O sarı renk ondan geliyor. Şuraya bak. Harika. Yemeğimizde bir büyük tencere lahana yemeği acı biberli. Gelen yesin, giden yesin dediklerinde çocuklarıma, eşime, anneciğime, kayınpederime, kaynıma, herkese afiyet olsun. Bugünkü yemeklerim bunlar.
Tabii kısmetinde de başkalarının da varsa buyursun gelsin. Yemeklerim oldu. Lahana yemeğim, tavuk suyu, çorba. Çocuklar gelmeden bir kahve keyfi yapayım. Oğlumla damadım, apacuğumla Aykut'um geliyor. Buğday ekmekten onları doyuracağım. Şimdi yemeklerini hazırlayacağım. Sonra aşağıya kayınpederlere. Anne, içmeyeceğim diye yapmadım. Yatar da anneme sordum, istemedi kahve, kalktı şimdi. Çekme acaba? Nasıl bu arada da? İstemiyor kahve, sevemedi gitti. Ben de çocuklar gelmeden dedim bir kahve içeyim. Onların yemeklerini hazırlarım. Bugün uykusuzuz. Geç yattık, erken kalktık. Ses bile başladı gitmeye bende. Geceden dedim yemeği pişireyim. Ama ne oldu şimdi, uykusuz kaldık. İş kötü. Gece erken yatarız daha iyi.
Rüzgar oldu.
Çekeyim bakayım kahvemi çiçekle. Hemen sinekler dalsın içeri. Hemen. Uykum açılsın. İyice uyku bastırayım. 4-5 saat uykuyla bu kadar. Oh, nefes alayım şöyle. Sardunyaların arasına şöyle. Mis gibi kokuyor bunlar da. Hadi bakalım. Bak, kahvemizi soğutmayalım. Kahvemizi soğutmayalım. Mis gibi içelim. Oh, çok da güzel olmuş. Buraya oturdum ki oğlumla damatımı, apacuğumu gözetiyorum yani. Son bir tarla kalmış, onu da eksinler. Gelecekler yemeğe. Neşkom'u bekledim ama Neşkom erken kalktı ya Burgaz'dan buraya gelmek için. Yoruldu da burada uyumuş evladım. Aradım babasını, uyuyor dedi. Ben de kahvemi yaptım, beklemedim. Onlarla yine içerim.
Bugün yarın ne ekildi ekildi. Salı günü yağmurlu diyor. Herkes ekme peşinde tarlasını. Oh. Öyle bir durdum kaldım. Aklımda bin bir tane sorular var. Ne nasıl olacak, nasıl yapacağız, ne olacak? Kendime veremiyorum. Ya da bırakacaksın akışını artık her şeyi. Hani ne diyelim artık. Su akacak yolunu mu bulacak diyelim. Bilmiyorum. Ben kapatıyorum. Burada kahvemi içmeye devam ediyorum. Daha doğrusu annemin yanına gidiyorum. Burada dedim hemen kısa bir video çekeyim. Şu çiçeklerin güzelliklerinin arasında. Ona da sordum, istemedi. Çok da güzel kokuyor bunlar. Sardunyaların kokusuna bayılıyorum. Fesleğen gibi. Şöyle yapraklarına bir dokunun. İnsanın içini açıyor kokusu. Ediyorum her zamanki gibi. Yaparsanız size de afiyet olsun, bana da afiyet olsun.